Sizlerle birlikte arkadaşımla Super Bear Adventure oynuyoruz. Uçak yapak. Bir şey olmaz. Ee,
Elim havada kaldı. Ya elim havada kaldı, şaka mısın?
hadi gel Yağız, çak yapak. Hop. Hadi gel sarılma.
Ee,
Şimdi arkadaşlar sizinle beraber e, bir metre çölüne gidiyoruz. Ya gel Yağız. Oradan Köstebek, oradan Köstebek köyüne geçeceğiz.
Mert ne kadar hızlı ya. Geliyorum. Mert, Mert çok hızlı. O hızla oyunu bitirdi yani. Lan ne ara gitti? Te- tepe, sen nereye gittin? Gemiyi niye göremiyorum? Harita, harita var benim değil mi? Evet burada. Arabanı gördüm geldim. Aa şey açılıyor.
Ben açtım.
Göt, göt açılıyor.
Ben açtım. Kanka ben açtım ya. Baba Piromen'im çünkü.
Şimdi hadi girelim buraya. Şimdi giriyoruz kanka.
Arkadaşlar arkadaşımız yani şeyden oynuyoruz. Mikrofondan.
Giriyorum ben. Giriyor musun?
Gel, tam gir sen. Gitti.
Gel sen, beraber gidelim. Gel gel beraber.
Gitti sen gitti. Yine beraber gideceğiz.
Anam ölüyoruz. Burada gemi sürebiliyoruz biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar reklam çıktı.
Gemi sürüldüğünü biliyorsun değil mi burada?
Biliyorum.
Hadi çık artık. Niye, niye ayrıldın yine sunucudan?
Ayrıldım mı?
Evet.
Yok, ayrılmadım.
Ha ayrılma. Gel.
Kanka yoksa alt, altta gel. Tamam biliyorsan tırman.
Ben bir daha geliyorum.
Hemen şuradan şöyle.
Oraya
Hayır ya.
Oraya nasıl girdin? Ya orası var ya şey kanka.
Acaba video Uranüs'tan mı çekiyorsunuz?
Ne alaka?
Hayır ya.
Ya düş.
Uranüs'tan çek. Videoyu Uranüs'tan çekiyoruz. Bir dakika, benimki de düştü. Hop.
Ya ya benim kafama niye basıyorsun?
Hayır. <laughs>
Ya yeter. Ya yeter.
Aga geleceğim mi?
Ben bekle geliyorum.
Kanka çık, ben gidiyorum ya. Kanka ben yukarı çıkamam ki. Çıkabilir miyim? Bak. Ben senin
Yaptım.
Uranüs'tan yaptım mı?
Yapamadım.
Ya ben senin içine... Bir dakika.
Yine bak.
Hayır. Ya. Tamam, geldim en azından.
Ya kanka buradan çıkalım gel ya ben. Yapamıyorum.
Bu şeyindekine gidelim mi? Bir dakika.
İn aşağı, in aşağı.
Geldim geldim.
Ne? Abi, abi bu.
Bak şöyle yapacağız. Yaz buraya gelsene.
Abi, geliyorum bekle. Abi.
Noob.
Geldim. Sen tepemdesin, uçmuşsun.
Kanka sen oradan zıpla. Tamam.
Gelemedim.
Bak şöyle yapacağım. Bak şöyle şöyle. Çıkacağım sonra zıplayacağım. Bak.
Ya bak.
Kanka şöyle.
Ya ben oynayışıma tüküreyim ya. Yalnız düşersen
İzle sen. Ve. Bak burası. Buradan tutunuyoruz. <laughs> Kanka ne yapıyor?
Lan ne yapıyorsun? Allah seni belanı.
Kanka ne yapıyor? Sonra bak böyle gidiyoruz, zıplıyoruz. Bak izle.
Sen yere düşersin. Ben senin babanım çünkü.
Gel lan.
Oy. Ya tam da.
Hayır ya.
Aa, ben de düştüm.
Oo, ben iki saniyede çıktım.
Ya kafama basıp durma artık.
<laughs> Çıktın mı? Tamam çıkınca beni bekle işte. Beni bekle dedim. İyi ki beni bekle dedim. Hayır hayır ya of.
Anam yaptım.
Yemin et tamam beni bekle.
Yapamadım.
Bekle bekle beni ya. Bekle dem diyorsak bekle.
Neyse burayı çözememişim. Yine
Aga neredesin sen?
geliyorum, yoldayım.
<laughs> Yoldayım. Çağrı. Bak şimdi. Bak beni bekle tamam mı? Bak lütfen. Bak şuradan buraya gel. Sonra bir dakika. <laughs>
Zıplayamadım.
Yine.
E ben geldim, bekliyorum seni.
Aga bak.
Ölüyorum.
Sakın düşme var ya seni gebertirim. Videoyu Uranüs'tan mı çekiyorsunuz?
Ya hadi artık be adam.
Kanka ben ee, Baba Pro'nun bitmişi yolu.
<laughs> Evet.
Bir dakika. Tamam.
Lan kafama bak.
Oradan yana zıpla. Ana hayır. Kötü işte ya. Tamam.
Sen de düştün değil mi yere?
Yok yere düşmedim ben. Çünkü şey düştü.
Anam.
Bak buradan yana zıplıyorsun. <laughs>
Ne oldu sana? Anam ya. Yaptım. Bekliyorum burada.
Yemin et.
Yemin ederim.
Nah yapmışsın.
E yanın burada düştüm işte.
Kanka yana zıpla. Ben şurada kalbi alacağım ya. Benim iki canım. Daha demin gittiğimde öldüğüm için. Yani. Yes. Ben ayrılıyorum ya buradan. Ben gidiyorum.
Nereye? Ben benim de gelmem lazım ayrılmak için. Koşuyorum. Neyse kabul. Kabul et. Eh, çok terledim. Kanka burası birazcık sıkıntı oldu ya sanki.
Arkadaşlar reklam var.
Bana da girdi. Sana ne girdi reklam?
Ben e, Londra'dan çıktım, yeniden girdim. Oğlum öyle reklam gidiyor. Yes. Video yüklendikten sonra kesinlikle videoya bak.
Dur geliyorum abi. Geliyorum abi.
Pardon, he, tamam. Hadi gel buradan da çıkıyoruz.
Evet. Çıkar.
Kabul et.
Lan. Kabul ederim.
Ve gidelim.
Gidelim mi?
Mor Vadisi, mor. Mor Oraya gidemiyoruz dedi. Ya gidin. Gidin siz gidin.
Biliyorum. Hadi gel.
Kar Vadisi'ne gitmeyelim. Kar Vadisi'ne mi gideceğiz?
Hı gel. Oy altın ayım var benim.
O altına gidelim.
Kanka neden altın ayıları bozuyorsun ya? Gel şimdi yan, e, gel beni takip et. Oğlum ben açtım çünkü. Boss'u yenince açılıyor. Kanka ben senin içine edeyim ya. Buradan bile geçemiyorsun ki.
Dur ben bir daha gidip geri geliyorum.
Bak sen gel bir. Bak buraya çıktın ya. Çık bir.
Geliyorum. Çıkamadım.
Buraya çıktın ya.
Dur çıkamadım.
Burayı bitirince bu video bitiyor. Bak şimdi. Buradan böyle git, tamam. İnşallah yapar.
Olmadı.
Kanka ben sen A B A B yap, tamam mı? Bak şöyle. A B A B.
Abi.
Bak bir dakika.
Abi abi.
A. Şimdi A B A B.
Abi.
Birinci A B yap. İkinci. Kanka A B A B.
Ben üç kere abi yapacağım. Bir dakika bekle sen.
Oğlum ev kere A B oldu. A B A B. Yemin et. Tamam kay, bir şey olmaz. Kara deliğin içinden girsene. Geliyorum.
Girdim. Kabul et. Benim kafam dışarıda kaldı.
Hoppa. Sen yere reklama mı girdin? Hiç şunları çarpmadan git. Ya neden A'ya basılmıyor? A'ya basıyorum ama işe yaramıyor. Hoppa. Çarpmadan girdim bir şey.
Oluyor ya.
Ben burayı biliyorum.
Bekle ben de geçtim.
Hiçbir şeyi elleme. Sen bana trenleri getir yeter, tamam. Trenleri getir yeter. Trenleri getir yeter. Sakın şuraya koyma, tamam. Buraya koyma. Sadece trenleri getir yeter, o kadar. Aga trenleri getirsen yeter.
Aa burada sandık. Sandık var. Ben o sandığı alamadım daha.
Hangi?
Kırmızı sandık var ya burada.
Onu ben de alamadım. Hatta burayı bitirdim hala alamadım. Alamadım. Hatta oyunun sonunda üç tane sandık var. Ben bitirdim bunu. Bunu. Oyunun sonunda üç tane son e, sandık var.
Ne oldu kanka?
İçinden maden eşyaları çıkıyor.
Sandıkları getirdim bu kadar mı? Yani sandık diyorum. Trenleri.
Evet bu kadar.
Tamam, bunu aldım. Koydum. Sen elleme elleme. Elleme, öyle olmuyor. Bunun bir tane sıralaması var.
Ben şu evleri dolaşacağım bir.
Tamam sen dolaş.
Bir şey buldum, bir yer buldum burada.
Nereye? Neresi? Burayı ben biliyorum.
Abi abi. Abi.
Abi abi. Abi. Benim en benim en küçük kuzenin e, söylediği şey.
Abi.
Abi. Sadece onu söylüyor.
Ya abi, mı? Abi demesi normal. Çünkü abisi.
Al yaptım. Yah yah yah.
Şimdi oraya.
Gidiyoruz. Poppy. Kanka şu baykuşlara dikkat et. Gel sadece beni takip et. Buradan mıydı bakayım bir. Buradan mıydı ki hatırlamıyorum. Yağız burayı bitirdikten sonra bir kere X O X oynayıp videoyu bitirelim bence. Gel tam buradan gidiyoruz. Gel buraya. Tırmanmayı biliyorsun herhalde. Ya.
Abi bir yerden sonra tırmanmıyor artık.
Evet. Orayı ben de soldan yer yap. Tamam aferin, gelmeyi becermişsin. Sen yap ilk önce.
Kafam çarptı.
Kanka çünkü yukarıda bir tane duvar var. Çık bir ben yapayım ilk önce. Yapamıyor ya bu.
Tırmandım.
Tamam. Buradan sonra buraya. Sonra bak bu kenara gel. Göbek saldırısı yap. Sonra hayır ya, burayı hiç yapamıyorum. Burası benim bir saatimi alıyor.
Neresi?
Burası. Aga.
Ama yok ki
Bak hep daha demin gittiğin yere kadar gidiyorum, sonra gidemiyorum. Kanka buradan sonra uçamıyorsun.
Sonra bitiyor. Kanka burası zor ya.
Oraya kadar.
Ya hayır. Kanka kolay da bu tarafları. O taraf zor işte. Hep o tarafa kadar gidiyorum sonra gidemiyorum.
Kanka.
Bak şuradan şuraya ya da şelaleye de deniyor bilmiyorum ama.
Buraya da tırmandım.
Burada göbek saldırısı yaptım. Zaten şey bunu parkura geçiyoruz. Sonra oyun bitiyor.
Kanka.
Ben bunu elli kere denediğim için hep bitirdim. Artık çok fena bir tane tuzak.
Ya ben gıcık oldum abi, tırmanamadım şuraya.
Kanka ben direkt oyuna gıcık oldum.
Kullanacağım. Ya ben şuraya geçemedim.
Bir dakika.
Ya oyunu
İyi.
oyuna bir sorun.
İyi. İyi ya. Yaz hadi gel çıkak ya. Çıkak mı?
Bu parkur yapmak zorunda mıyız?
Ee, zorunda değiliz.
Niye yapıyoruz?
Mantıklı bir tane soru.
Ya gel ya.
Hadi gel çıkak ya. Koca evde X O X oynak. Sonra artık videoyu bitirek.
Yok gerek yok ya bitirmeye bence. Ya da on yedi dakika oldu.
Annem çağırıyor ya.
He?
on yedi dakika. Nereden bildin?
on sekiz. Ben var çünkü bende de ben de yukarıda yazıyor bende.
Zamanlayıcı mı açtın oğlum? Arkadaşlar yeni reklam çıktı. Tamam hadi gel şimdi. Buradan da şey gidiyoruz. Evet de.
Saklambaç oynayalım mı?
Ne?
Saklambaç.
Aa mantıklı.
Futbol oynayalım, gel maç yapalım maç.
Tamam hadi gel yapak. Altın topu alacağım gidip. <laughs>
Bir de forma seçiyor. Tamam.
Ben kırmızı formayı alacağım.
Ben maçın yerini unuttum. Ben biliyorum. Ha, hatırladım. Geliyorum.
Ben hemen altın topu seçtim.
Hop seni. Seçmesen düşüyorum.
Ben kırmızıyım.
Oradan değil.
Büyük kaleyi seçtim.
Oradan değil.
Ve tamam. Hazırladım maçı. Ne ben renk seçtim, ben kırmızıyım.
Evet tamam. Ben mavi oluyorum o zaman.
Tamam. Başlattım.
Hop hop. Bekle lan, daha gelme.
Altın top.
Mavi orası oluyor Lan ne oldu?
Hayır ya. Gel hadi X O X oynayak. X O X oynamayı biliyorsundur. Göbek saldırısını biliyorsun değil mi? Ah. Hoppa. Göbek saldırısı yapsana.
Yapacağım, bekle. Küçüldük. Minnacık oldu.
Ben zaten küçüktüm, daha da küçük oldum.
Ya.
Hadi gel X O X oynayacağız.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Hani şey var ya.
Kanka X O X oynamaya gel yeter.
Beni, beni de götürseydin doğru düzgün ya.
Ben O'yu koyuyorum. Koydum. O'yu koydum ben. Koydum hadi koy. Göbek saldırısı. Geldim.
Hayır.
Hayır ya. Hayır. Kanka sen kazandın.
Ya lan benim yerime koydu.
<laughs>
Oynayalım.
Koydum. Bu, bu son tur. Nereye koysam?
Sonra videoyu kapatalım, beraber normal oynayalım.
Yok annem çağırıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitmiştir. Görüşürüz.
Bir şey göstereceğim. Sen onu yaptın mı?